Bu İşte Bir Ustalık Var programımızın bu haftaki konusu dival işi. Ustası ise Hatice Saraç. Şimdi bu çok farklı isimlere sahip olan sanatı ustasından dinleyelim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Tuğçe Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi birçok ismi var. Dival işi, Maraş işi, sırma işi.
Evet. Maraş işi. Evet.
Teknik aynı olsa da isimler farklı.
İsimler farklı. Aynen öyle.
Hı hı.
İsimleri farklı. Yapılış şekilleri farklı bunların. Sırma işi elde çevriliyor. Gümüşçülerimizin yaptığı bir çevirme işiyle ipi hazırlanıyor. O şekilde yapılıyor. Maraş işi dediğimiz, dival işi dediğimiz nakış elde tek tek yapılıyordu önceden.
Dival işi.
Şimdi biraz daha teknoloji <laughs> yardım etti.
Teknoloji yardım etti biraz.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Peki siz bu sanatı icra etmeye ne zaman başladınız?
Evet. Aşağı yukarı 32 yıl oldu.
32 senedir bu işte uğraşıyorsunuz.
Evet. Evet, uğraşıyorum.
Öğrenciler yetiştiriyor musunuz?
Yok maalesef öyle bir fırsatım ya da şansım olmadı ama kendi çapımda çalışmaya devam ettim. Son 16-17 yıldır da profesyonel olarak çalışıyorum bu işte.
İlginiz de varmış o zaman, değil mi? Yani biraz sanırım parmakların da yatkın olması gerekiyor.
Evet, vardı. Hı hı. Evet, mutlaka sevmek lazım.
Sonradan evet, sonradan belki işledikçe kazanılacak bir yetenek ama daha öncesinde de bir yatkınlık gerekiyor sanırım.
Evet. Evet, tabii ki. Aynen. Sevmek lazım. Sevmek gerekiyor.
Evet.
Ben çok severek yapıyorum.
Maraş'ın öğrenme süreci nasıl peki?
Yani
Çok zaman alıyor mu?
aşağı yukarı bir yıla kadar öğrenme süreci sürüyor yani. Tam teşekküllü öğrenmek için bir yılınızı vermeniz gerekiyor.
Bir seneyi gözden çıkaracağız.
Evet.
O zaman dival işini öğrenmeye gelecek hanımlar şunu bilecekler. Bu öyle kolay öğrenilebilecek bir şey değil.
Yok, maalesef değil.
Yani sevecekler, vakit ayıracaklar.
Aynen. Sevmesi gerekiyor. Vakit ayıracak. Dival işinin teknikleri var. Tekniklerini bilmek gerekiyor. Öğrenmek zaman alıyor tabii ki.
Zaman alan bir sanat.
Hı hı. Aynen.
Peki yavaş yavaş tanıyalım mı dival işini?
Tamam, tanıyalım.
Buyurun.
Şu an işlemeye hazır. Bunlar bu şekilde tek tek batarak işliyoruz biz bunu. Bir tane bir tane işleniyor.
Ya bu elimdeki görmüş olduğunuz ilk aşaması.
İlk aşaması onlar. Hı hı.
Yani bunları işliyoruz değil mi?
Evet, desenlerimizi hazırlıyoruz. Desenleri çizime veriyoruz. Çizimden sonra makasla tek tek bunları oyuyoruz.
Hı hı.
Oyduktan sonra kumaşın üzerine Monteliyoruz.
Evet.
Monteledikten sonra işlemeye geçiyoruz.
Eskiden bunlar iğne iplikle yapılıyordu.
Evet.
Şimdi makineler var. Teknolojinin epey bir katkısı oldu öyleyse, değil mi bu sanata?
Evet, maalesef öyle <laughs> oldu. Şu an zaman o kadar kısıtlı ki teknolojiden faydalanıyoruz.
Evet.
Bu da güzel bir şey yani.
Çok güzel. Çok güzel tabii.
Maliyeti düşürüyoruz o teknolojiden faydalanarak.
Evet. Kullanım alanı çok geniş aslında, değil mi?
Evet, evet.
Yani cüzdan olabiliyor, ayakkabı olabiliyor dival işinden.
Tabii ki sadece kıyafetten ibaret değil. Ne yapıyoruz biz bununla? Damat bohçalarını işliyoruz, gelin bohçası yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kıyafetlerden ziyade yatak takımı yapıyoruz bunlardan. Çok da güzel oluyor.
Evet, yani çeyizler hani çok kıymetlidir ya.
Evet.
Yatak örtüsü de oluyor, değil mi?
Evet, yatak örtüsü de oluyor.
Çeyizlik.
Çok güzel oluyor.
Peki daha kullanıma açık yerlerde temizliği nasıl oluyor?
Bunun temizliği şöyle. Genelde kadife üzerine çalışıyoruz biz. Kadife kendi kendini temizlediği için çok fazla temizlik ihtiyacı duyulmuyor. Tabii ki çok dikkatli kullanmak gerekiyor bunu.
Üzerindeki simler yapılmıyor.
Kuru temizleme filan maalesef yapılamıyor. Evet.
Üzerine simler de oluyor galiba, değil mi?
Evet, üzerindeki simler yıpranır, kumaş yıpranır diye kuru temizleme filan yapılmıyor.
Evet.
Ama şimdi yeni teknolojiden faydalandığımız için kuru temizlemesi de yapılabilir. Normal kendinize temizliğini yapabilirsiniz. Teknolojinin nimetleri diyelim ona da.
Evet. <laughs>
<laughs> Öyle ama eskiden elde tek tek yapıldığı için bu kartonla filan çalıştığımız için şablonlarını bunlar yıkanamıyordu.
Evet. Kasnağa germe.
Gergef işi şeyden de tamamen el nakışıyla yapılırken bizle iğneyle çalışırken kasnağı gergefe o zaman geriyorduk.
Hı hı. Hı, şimdi makineler olduğu için ona gerek duyulmuyor.
Ama şimdi makineler var. Makinede şöyle yapıyoruz biz. Altına karton koyarak kasnak o gergef görevini görüyor.
Hı hı.
Gördüğü için bunu tek tek böyle eski, tabii ki çok eski yine klasik makinelerle yapıyoruz. Ama tabii tamamen teknolojiye de geçtik.
Evet.
Öyle diyelim.
İlk yaptığınız işi hatırlıyor musunuz?
Gidelim.
En uzun işinizi?
İlk yaptığım en uzun iş Bindallı'dan başlamıştım. Çok yorucuydu.
Bindallı.
<laughs> Evet.
Kaç gün sürmüştü? Ne kadar zamanınızı almıştı?
Kaç gün demeyelim, aylar diyelim.
Gerçekten mi?
Evet, neredeyse bir yıla yakın sürmüştü.
Aylarca. Oo, bir sene.
Evet. Çok uzun sürmüştü. O tamamen eldi. O az önce bahsettiğimiz gergefli olaydı.
Evet.
Tamamen eldi. Bir yıla yakın.
İğne iplik kullanılarak değil mi?
Evet, evet.
Bir yıla yakın.
Bir yıla yakın veya bir yıl diyelim, o şekilde tamamlamıştım. İlk bindallımı çok <laughs> yorucuydu ama çok zevkliydi.
Nasıl hissediyorsunuz çalışırken?
Hiç çalışırken nasıl hissediyorum? Çok mutlu hissediyorum kendimi. Yani iyi ki diyorum bu mesleği tanımışım, iyi ki başlamışım.
Yani çok severek yapıyorum. Büyük bir özenle, zevkle. Keşke daha çok zamanım olsa da diyorum, daha çok şey yapabilsem ama
Değil mi? Peki ilgi nasıl dival işine?
ilgi oldukça yoğun dival işinde. Neredeyse Türkiye'nin tamamına pek çok illerine, ilçelerine göndermişliğim vardır.
Hı hı.
Talep var yani. Beypazarı'nda zaten söylememe gerek var mı bilmiyorum. İnanılmaz derecede çok yoğun bir talep var. Genç nesil daha çok sevdi.
Hı.
Şöyle diyelim, ustaları azaldı. Bu işin ustası çok az.
Sizden ders almak isteyenler oluyor mu?
Ders almak isteyenler oldu ama maalesef benim hayat şartları diyelim pek ders verme şansım olmadı.
Hı hı.
Ama şimdi çocuğumu yetiştiriyorum, kızımı yetiştiriyorum. Aslında bu işi o yapıyordu. <laughs> Şu an ben kızımın, evet, kızımla birlikte, evet.
Kızınızla beraber icra ediyorsunuz öyleyse bu sanatı. Hı hı.
Kızımla birlikte yapıyorum, ona öğretiyorum. Öğrettiğimde pek çok kişi oldu yani yanımda çalışan elemanlarıma hep öğretmişimdir, yaptırdım onlara.
Hı hı.
Hepsine öğrettim, hepsini bir sanat sahibi yaptım. Kendi ayaklarının üzerinde durabilirler.
Çok güzel. Çok güzel.
Onlara öğrettiğim çok oldu. De severek de öğretiyorum. Hiçbir şeyi kendime saklamıyorum. Herkese gösteriyorum.
Çok daha canlı renkler kaldırıyor mu peki?
Evet.
Daha renkli yapabiliyorsunuz yani, değil mi?
Renkli yapabiliyoruz. İstediğimiz rengi, istediğimiz sınırsız yani. İncecik bir şifona bile yapabiliyoruz bunu.
Çok güzel.
Hiç sınır yok.
İstediğimiz renklerden olabiliyor.
Evet.
Çok güzel.
İstediğimiz her rengi çalışabiliriz dival işinde. Kumaş olarak da istediğimiz her rengi, her türünü kullanabiliriz. Hiç sorun değil. Yeter ki yapım aşamasında hangi türe çalışıyorsak uygun olsun. Mesela atıyorum yatak örtüsü, kıyafet. Eğer kıyafete uygunsa fark etmez. Her türlü kumaşa uygulayabiliriz. Bu şekilde.
Geçmişten bugüne kadar gelen muhteşem sanatı anlatıyor ustamız.
Evet.
Tabii önceden daha zahmetliydi.
Hı hı.
İğne, iplik, kasnağı germe, kartonla da yapılıyordu galiba, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Şekiller veriliyordu.
Şekillerini veriyorduk. Eskiden tabii ki teknoloji yoktu. Şu an çizim aşamasını falan teknolojiden faydalanıyoruz.
Hı hı.
Ama eskiden tabii ki hepsi tamamen elle yapılan bir aşamaydı.
Daha zahmetliydi.
Mesela benim başladığımda o şekildeydi. Daha zahmetliydi. Daha uzun bir süreçten geçiyorduk. Şu an süreç birazcık kısaldı. Zahmeti biraz daha azaldı. Ona ziyade, eskiye ziyade.
Geçmişte en uzun işiniz bir sene, bir senemi aldı demiştiniz. Şimdi makineler var.
Bir yılım, evet, makineler.
Makinelerde peki ne kadar sürüyor? En uzun aşaması ne kadar diyebiliriz?
Ay, böyle bir makinede yine 3 ayı falan bulur.
Yani yine bir ayları bulur aynen.
Yine ayları bulur. Evet, ayları bulur ama şimdi yeni teknoloji var, <laughs> yeni tam şeyler var.
Öyle bir haftada öğrenilebilecek bir şey değil. Yani makine de olsa, teknoloji de gelişse bir haftada ben bunu yaparım olmuyor.
Değil. Hayır. Şöyle ben tarif edeyim size. Bu bir labirent.
Evet.
Labirentin içinden çıkmayı bilmeniz lazım. Öğrenmeniz gerekiyor. Labirentten geçeceksiniz. Eğer labirentin çıkışını bulabilmişseniz tamamdır. Yapabiliyorsunuz bir şeyler ama hiçbir zaman öğrenmenin sınırı yoktur. Hala devam edersiniz.
Evet.
Sürekli bir yenilik koyarsınız üstüne. Bu tabii ki size kalmış bir şey ve çok sevmek lazım.
Evet, severek yapmak önemli.
Severek. Ben 16 saat, 17 saat hiç kalkmadan sürekli yaptığımı biliyorum ve hiç bıkmadığımı biliyorum. Bıkmıyorum. Şöyle.
Ustamız beni çok güzel süsledi.
<laughs> Ne güzel, çok güzelsiniz. Çevremizde takalım gelinimize.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle.
Pullular vardı önceden. Bu ona benzer bir şey o zaman değil mi?
Bu hayır, onunla benzer bir şey değil. Bu aksesuarı bunun, bindallının. Bu normalde başörtü ama adı çevredir bunun.
Hmm, çevre. Hı hı.
Şimdi günümüzde kızlar bunu omuzlarına alıyorlar. Çevremizde var <laughs> diye.
Olduğunuz gibi.
Böyle süsleniyorlar.
Çok güzel. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Geleneksel Türk kadın giyiminde dival işine bir örnekte üzerimde görmüş olduğunuz bindallılar.
Evet.
Dival işi nasıl olacak diyen izleyicilerimize görmüş olduğunuz gibi ustamız bu bindallının paçasını yaptık şu an değil mi?
Evet. Hı hı. Evet. Şöyle bir paça.
Çok güzel oldu gerçekten.
Hı hı.
Emeğinize sağlık.
Evet.
Son olarak bizi izleyen izleyicilerimize söylemek istedikleriniz var mı?
Şöyle diyebilirim. Evde boş duran bayanlar, iş arayan bayanlara güzel bir fırsat bence böyle bir şey. Halk eğitim merkezlerinden böyle bir durumlardan faydalanabilirler. Meslek edinebilirler, kendilerine kazanç sağlayabilirler. O şekilde diyelim, çocuklarına yardımcı olabilirler. Kendileri bilir. Yani
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun katkılarınız için.
rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Efendim bu işte bir ustalık varın sonuna geldik.
Sağ olun.
Haftaya yeni bölümümüzde yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.